Çoğumuz yaşamımızın en tuhaf yılını Covid-19 salgını nedeniyle yaşadık, yaşıyoruz. Yıl özetinin bir kısmını Covid-19'a ve onunla gelen kontrol mekanizmalarına ayırıyorum. İkinci yarıda da Pentagon ve NATO'nun dünyaya yaydığı savaşın sürekliliği ve kaos stratejilerinden söz etmek istiyorum. Öncelikle şu salgın meselesiyle ilgili bir raporu dikkatinize sunmak istiyorum. Uzun zamandır medyada, Türk basınında da söz edildi. Tam 10 yıl önce yazılmış bir rapor. Rockefeller Vakfı ile bağlantılı Global Business Network kuruluşunun yayınladığı 2010 raporu. Raporun adı Uluslararası Kalkınma ve Geleceğin Teknolojisi Senaryoları. Scenarios for the Future of Technology and International Development adı bu. Ne diyor bu raporda? Bir salgından bahsediyor 10 yıl önce. Çok sıkı hijyen ve güvenlik önlemleri alınacağından söz ediliyor. Kamu alanı, dükkanlar, ulaşım araçlarında herkesin ateşinin ölçüleceği söyleniyor. Ve tabii maskelerden bahsediliyor. Bir nevi Orwell 1984 anlatılıyor. Ülkelerin kendi bilgi teknolojilerini oluşturmasının mecburi olacağı söyleniyor. İnsanların uzun bir karantina süreci yaşayacağına değiniliyor. Karantina altındaki teknolojik yeniliklerin insan yaşamına müdahalesinin nasıl olabileceğinden bahsediliyor. Ulusal güvenlik ve sağlık konularına odaklanılıyor ve vatandaşların kontrolü ve izlenmesi için geliştirilecek tekniklerden de söz ediliyor. Mesela manyetik rezonans görüntüleme teknikleri anlatılıyor. Şöyle bir cümle gözüme çarptı. Garip davranışları olan kişiler, anormal davranışları olan kişiler manyetik rezonans görüntüleme tekniği kullanılarak hava alanlarında veya diğer kamu alanlarında tespit edilebilir. Bir düşünün, garip davranış ya da anormal davranış kalıpları çuvalına kim bilir kimler sokuluverir. Yine raporda bulaşıcı hastalık teşhisi bölümünde şu cümleler var. Sağlık taramaları yaygınlaştırılacaktır. Tarama bir hastaneden veya hapishaneden serbest bırakılmanın bir ön koşulu haline gelir ve birçok hastalığın yayılması böylece yavaşlar. Raporun 18. sayfasında lockstep, yani kilit altında tutma başlığı var. Amerika'da 11 Eylül olayı sırasında da halka bu uygulanmıştı. İnsanlar bir süre evlerinden çıkamamıştı. Raporda bu bölümde baskıcı bir yönetim ile vatandaşlar arasındaki ilişki tanımlanıyor. Garip olan bir başka detay metnin geçmiş zaman kipiyle yazılmış olması.
Şimdi okuyorum size mesela burada. 2012 yılında büyük bir salgın dünyayı sardı. 2010 yılında yazılıyor rapor ama böyle söyleniyor. 2012 yılında büyük bir salgın dünyayı sardı. 7 ay içinde 8 milyon insan öldü. Dünya ekonomileri çöktü. Tüm küresel dayanışma ağları, turizm sektörü yok oldu. Hoşgörülü davranan ülkelerde salgın daha da hızlı ölüm yaydı ama Çin gibi bazı ülkelerde ise sert önlemler başarılı oldu. Çünkü Çin hükümeti karantinaya uymayan vatandaşlarını cezalandırdı, infaz politikalarını devreye soktu. Otoriter rejimler, diyor rapor, çok daha iyi sonuçlar elde ettiler. Birileri komplo komplo diye bağıra dursun. Gazeteci Harry Vox 10 yıl öncesine ait bu raporun ciddiye alınması gerektiğini söylüyor. Bir Rockefeller Foundation'ın, yani Rockefeller Vakfı'nın 10 yıl önce böyle bir rapor yayınlatması çok ilginç. İki, dünyayı yöneten elitin her şeyi ve herkesi denetimde tutma amacına uygun olağanüstü hikayelere yer veren ama günümüzle örtüşen bir rapor oluşu ilginç. Raporda ayrıca şu sözler de var. Salgın yok olsa bile insanların gözlenmesi devam edecek, hatta giderek artacaktır. Çok ilginç değil mi? Bu gözleme salgın için de olabilir, teröre karşı da olabilir, iklim kriziyle ilgili de olabilir, yoksulluk için de olabilir. Yoksulluk ve gözetleme. İlginç. Gazeteci Vox 1970 yılına ait Henry Kissinger Milli Güvenlik Memorandumu belgesinden de söz ediyor. 10 Kasım 1970 tarihli ve 200 numaralı bu belgede altı çizilen cümle şu: Dünya nüfusu haddini aşmıştır. Depopulation, yani nüfusun azalması gereklidir. Nüfus kontrolü demiyor, dikkat edin. Nüfusun azaltılması tamlaması kullanılıyor Henry Kissinger tarafından 1970'te. Şimdi birileri bunlar hep komplo komplo diye bağırıyor ya, bugün biz bu yaygaraya hakkını vermek istedik ve Covid-19 salgını ile ilgili dikkatimizi çeken bazı yayınları size aktardık. Çünkü 2020'ye damga vuran olay bu Covid-19, bu virüstü. Dikkatinizi çekmek istediğim ikinci konu Pentagon'un dünyayı kana boyama stratejileri ve 2020'deki durum. Pentagon 2001 yılından bu yana Rumsfeld-Cebrowski stratejisini tüm dünyada uygulamaktadır. Kimdir bunlar? Orta Doğu'dan başlayarak dünyanın yeniden şekillendirilmesi planını tasarlayan Amiral Arthur Cebrowski ve patronu o dönem Savunma Bakanı olan Donald Rumsfeld. Tüm dünyayı kana boğan stratejinin tüm detayları 2005 yılında kitaplaştırıldı. Kitabı Rumsfeld'in yardımcısı Thomas Barnett yazdı.
Kitabın adı The Pentagon's New Map. Pentagon'un yeni haritası ve 2006'da bizim basında da uzun süre yer alan Orta Doğu haritalarıyla bu kitabın bazı parçaları yayınlanmıştır. Ralph Peters adlı albayın Kan Sınırları adlı makalesi Silahlı Kuvvetler dergisinde yer almıştı ve genişletilmiş Orta Doğu'nun nasıl olacağı haritalarla gösterilmişti. Plana göre 5 devlet 14 oluşum halinde parçalanacaktı. Suriye ve Irak, Yemen, Libya ve Suudi Arabistan. Daha sonra yayınlanan birçok Pentagon haritasında özellikle Suriye ve Irak içinde bir Sünnistan, her ikisinde de birer adet Sünnistan ve birer Kürdistan ana hatlarıyla gösterilmiştir. Pentagon'a göre Sünnistan IŞİD tarafından, DAEŞ tarafından ya da Kürdistan ise YPG tarafından kurulacaktı. Pentagon'un Rumsfeld-Cebrowski stratejisinin özeti şudur. Genişletilmiş Orta Doğu'dan başlayarak dünyanın birçok bölgesindeki devlet yapıları yapıcı kaos çerçevesine yıkılacaktır. Artık yapıcı kaos ne demek diye sormayın, bilmiyorum. Yapıcı kaos. Bu George Bush tarafından duyurulmuştu bu strateji. Barack Obama tarafından sürdürülmüştü. Trump'ın Orta Doğu'dan asker çekme ve daha durağan davranma siyaseti bir ara verdirdi. Sonra Joe Biden'la bölgenin küçük parçalara ayrılarak bitmeyen savaşlarla kana boyanma dönemi hız kazanacaktır. Pentagon bu işleri düşman olarak lanse ettiği terör örgütlerini el altından silahlandırarak idare etti bugüne kadar ve bundan sonra da öyle yapacak. Mesela Afganistan'da resmi olarak Taliban'la savaşıyor ama Taliban'ı el altından silahlandıran da ta kendisi oluyor. IŞİD mesela Amerika'nın baş düşmanı ama Amerika'dan Suriye'ye gelen mühimmat ve yardım IŞİD, YPG ve Nusra arasında paylaşılıyor. Bunun belgelerini Zemberek adlı kitabımda koydum. Pentagon'un Rumsfeld-Cebrowski stratejisi bu. Büyük Orta Doğu'daki tüm devletleri ayağa kalkamaz halde tutmak ve sürekli savaştırmak. Bu stratejinin bu yıl 20. yılıydı. Bu 20 yılda Afganistan, Irak, Libya, Suriye, Yemen kan denizinde yüzer oldular. 2021'de ve devamında tarih doğal kaynaklara sahip birçok ülkenin birkaç parçaya ayrıldığına tanıklık edecek gibi görünüyor. Hatırlayın, ilk petrol savaşında Osmanlı İmparatorluğu darmadağın edilmişti. İkincisinde Avrupa yeniden düzenlendi. Üçüncü paylaşım 20 yıldır sürüyor ve devamı geliyor.